Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Ben
Arkadaşlar biz bugün ne aldık?
Amca!
Slime, slime'cı mı oldun sen?
Amca! Evet.
Sen slime mı aldın?
Evet.
Hep merak ettiğin, merak ettiğin slime'lardan mı aldın?
Başardın mı?
Anam.
Aç.
Önce renklerini bana söyleyebilir misin?
Evet, bu.
Sırayla buraya diz slime'ları böyle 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 bana renklerini söyle.
Bu turuncu.
Bakalım.
Bu mor.
Wow. Aferin.
Bu yeşil.
Aferin.
Bu mavi.
Evet.
Bu da bu da
<laughs> Annesi öyle. Bakın arkadaşlar.
bu da turuncu.
Evet.
Bak bunu ben bilmiyorum.
O kırmızı.
Kırmızı bu.
Evet, nasıl bilmiyorsun Kuzey?
Bu kırmızı.
Ama değişik bir kırmızı. Böyle kiremit rengi gibi.
Bu kırmızı. Hadi aç. Bu da mor.
Hemen açıyoruz. O zaman gri mi?
Gri.
Aferin sana. O zaman hangisini açalım önce?
Bu da mor.
Tamam. Hangisini açalım?
Hepsini açalım.
Bir tane söyle bana. Seç bir tane.
Hepsini açalım.
Tamam, sırayla açacağız ya. Önce bir tane açalım. Hangisi? Ye- yeşili mi istiyordun sen?
Bunu.
Gri mi açalım?
Gri.
Hadi ver bakalım. Anana da da da. Bakalım.
Bu satacağım ben.
Bakalım şimdi. Ha? Dur bakalım. Sen hiç daha önce slime'la oynamadın değil mi? Bakalım şimdi. Nasıl bir şey merak ediyor musun?
Ben sana.
Ben de merak ediyorum. Şuradan da şöyle açtık. Şimdi hemen <laughs> dök hemen şunun içine dök. Şunun içine. Elini sokabilirsin. Ha, oraya değil. Slime'ın içine. Yardımcı olmamı ister misin? Anam nasıl bir şey? Nasıl bir şey Kuzey? Ha? Dur yardım edeyim mi? Elini sok içine. Komple sok elini içine. <laughs> Gel bak böyle sok içine bak bak. Böyle böyle yap. Bak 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 bunları al. Bak. Ha? Bak. Ana. Kuzey nasıl bir şey o? Hemen bak şöyle yapalım. Koy oraya hepsini. Önce elinde köfte yoğurur gibi, hamur yoğurur gibi. Bak ver bana. Bak. Görüyor musun? Bunu da yap. Bunu da koy içine beraber ikisini birlikte yap. İkisini birlikte birleştir ikisini. Heh, birleştir, birleştir, birleştir. Birleştir. Heh, sık sık sık. Heh. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Buraya koy.
Şimdi yeşil.
Yeşil de mi açalım?
Yeşil.
Tamam. Hemen yeşil de açalım.
Ben de başı düşürdüm.
Neye çok üzüldün? Nerede bunun yeri? Burada. Neye çok üzüldün?
Bir daha yapma.
Neye çok üzüldün? Yap onu, birleştir iyice. İyice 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 yoğur. İyice yoğur. Heh.
Gri soslarmış.
Gri beğendin mi? Onu da al çıkar içinden. Bakın arkadaşlar. Ama seçiyor bu arkadaşlar. <laughs> Nasıl? Önce bak hepsini şöyle yapalım bence. Hepsini açmadan önce bence Kuzey yeşili de ver. Yeşili de ver. Yere koy bak böyle. Bak. Heh.
Şimdi bunu.
Bak tut ucundan.
Şimdi kırmızıya atalım.
Tamam, önce şunlarla biraz oynayalım. Şunları bir yapalım, sonra onları açacağız. Tamam mı? Bak onu bir birleştir. Uzuyor mu onlar?
Uzuyor.
Uzat bakayım. Uzat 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 uzat. Uzat, aferin. Bir daha uzat. Heh, hep birleştir yine onu. Birleştir. Birleştir. İkisini de birleştir. Hepsini bak. Hepsini yine al avucuna. Bütün hepsini avucuna al Kuzey. Bütün slime'ları avucuna al. Bak şimdi dev slime yapacağız seninle, tamam mı? Hepsini al eline. Ya da dur.
Şimdi ne koydum şimdi?
Ya da dur. Bir tane de kırmızı.
Bak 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 bu yemek yapacağım. Dur bak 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 bak. Bak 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 çiziyorum.
Matkabını mı getiriyorsun? Bakın. Bakın arkadaşlar.
Toplu götürdüm. Bak.
Bak. Bak uzuyor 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 uzuyor. <laughs> Anam. Tıkı tıkı tıkı. Bunları da içine koy.
Ben bir şey.
Geç böyle yerine. İşte yerine geç babacığım.
Buna bak şimdi.
Bakıyorum sana. Ha.
Oo!
Ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş yapalım.
Dur şu tarafa kay babacığım, görmüyoruz. Şöyle kay babacığım birazcık.
Ellerimi.
Heh.
Uzuyor, uzuyor.
Uzat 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 uzat. <laughs> Dur bence bak. Şimdi oraya bir tane daha koyalım. Seç bir tane daha renk. Ondan sonra bir tane daha koyalım. Hangisini koyalım? Turuncu mu? Kırmızı.
Kırmızı.
Tamam, ver bana kırmızıyı da. Onları koy içine. Koy onları içine. Heh. Şimdi açalım şunu. Heh. Koy onu da. Koy onu da.
Kırmızı.
Evet. Koy onu da bakalım nasıl bir renk olacak. Koş. Koş. Koş, merhaba.
Kuş arıyorlar.
Evet. Evet. Kırmızıyı da açıyoruz. Açtık, şimdi birleştiriyoruz.
Ama hep seviyordu.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi Kuzey?
Ve ah, İstanbul'da.
Bence ne yap biliyor musun? Bence ne yap biliyor musun slime'ları? Hepsini çıkar içinden. Güzelce bir hepsini birleştir. Bütün hepsini çıkar.
Ha.
Bak kocaman kocaman slime topu yap bana. Hepsini birleştir bak. İyice karıştır, karışsınlar birbirlerine. İyice birbirlerine karışsınlar, tamam mı? Karış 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 karış. Böyle yoğur. Nasıl hamur yoğurur gibi. Bakın Hamur yoğurur gibi bak böyle böyle. Bak böyle böyle. Bak çok güzel bir renk olacak gibi sanki.
Sos
Evet, çok güzel bir renk olacak gibi. Hı, böyle hepsini birleştir, birleştir.
Tamam.
Aferin sana. Aferin. Yap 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 yap. İyice karıştırsın, iyice karışsınlar. İyice karışsınlar. Heh, iyice karışsınlar.
Bir de keseyim onu.
Bak hayır, şimdi onu ne yapacağız biliyor musun?
Sos yapacağım.
Bir ucundan ben tutacağım.
Ha?
Bir ucundan sen tutacaksın ve uzatacağız. Ver bana şimdi bak bir ucunu. Şimdi bak. Bak şimdi. Bunu da koy. Bak şimdi. Bir bana ver bir dakika babacığım. Heh, iyice yoğur öyle. Gel böyle. Görmüyoruz ama biz. Burada yap babacığım. Heh, aferin sana. Heh. Ben de yardım edeyim. Yardımcı oluyoruz.
Ben alayım.
Bak böyle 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 böyle.
Tamam.
Bak şimdi şöyle yapalım. Heh.
Ya ben
Bak kırmızılar gördün mü? Aralara karıştı. Bak gri, yeşil ve kırmızı slime birbirine karıştı. Çok güzel bir renk oldu Kuzey. Bak şimdi ben bunu kaldıracağım. Sen de alttan tutup çekeceksin, tamam mı? Yavaş yavaş.
karıya bıraktı.
Getir burada, görmüyoruz biz Kuzeyciğim. Kuzeyciğim. Heh, aferin oğluma. Sen, senden iyi çiğ köfte yorucu olur ha. Çok güzel çiğ köfte yoğurursun Kuzey. Aferin sana.
Sana sasa.
Ha, sen çok güzel çiğ köfte yoğurursun. Dur lan malzemeleri alayım da bir çiğ köfte yapalım seninle.
Çünkü senin.
Aa, <laughs> o nasıl bir hareket? Heh, birleştir hepsini. Birleştir hepsini. Birleştir, birleştir, birleştir. Ver şimdi bana.
Bırak.
Bak ben tutacağım üstten. Aşağı doğru sarkıtacağım. Ondan sonra da sana sana kestireceğim. Şey tutturacağım. Bak şimdi. Yavaş yavaş. Hiç uzatmadan yavaş yavaş bekle. Bekle. Bak yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Uzuyor bak yavaş yavaş. Aferin. Arkadaşlar şimdi bırak bir. Bırak bir. Bak. Kocaman oldu değil mi? <laughs> Bakın. Dur yukarıdan, yukarıdan yapayım bak böyle bakın. Bak bak arkadaşlar. Koy yere. Yere koy. Anam yılan oldu bu. Bakın. Dur. Anam.
Yılan deri geliyor.
Hadi bir daha yoğur. Şimdi başka bir şey yapacağız.
Bak yürüyor.
Nerede?
Bak yürüyor. Bak yürüyor.
Bak şimdi. Koy bunun içine. Anam bu solucan gibi olmuş bak bu ufak. Bu ufak slime. İyice, iyice, iyice bakayım. Şunun üstünde yap. Heh. Hadi bakalım. Yoğur çiğ köfteyi. Aferin sana.
Bir de bunu yapalım.
Onları sonra yapalım. Onları şimdi açmayalım bence. Önce şunlar bitsin. Heh.
Aferin. Şimdi uzatalım mı yine?
Uzatalım.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olunuz.
Uzatalım yine.
Videolarımızı da beğenmeyi lütfen unutmayınız. Ne yapıyorsun şimdi?
Uzatalım yine.
Ne yaptın?
Uzatalım, uzatalım yine.
Dur. Ver bakalım. Ay, ben ayağa kalkayım. Otur sen. Sen yerde otur. Otur yerde dur yerde. Dur bir dakika. Bırak babacığım. Şöyle yapalım. Heh, ikimiz aynı anda yapalım. Bakın.
Uzuyor.
<laughs> Uzuyor Kuzey. <laughs> Baksana. Kuzey ne oldu bu? Baksana incecik oldu. Bak bak. Bak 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 bak.
Bak şimdi. Bak bu değil. Dil geliyor.
Anam arkadaşlar bunlar çok uzadı.
Bak kocaman dil geliyor.
Ne geliyor?
Dil.
Değil mi?
Dil.
Aa!
Bak yakaladı seni. Kocaman dil.
Dur bakalım.
Bak yılan.
Şimdi
Kocaman.
bakın şimdi bu uzaması lazım. Uza, uzuyor, uzuyor, uza, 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 uza.
Yapıştıralım bunları. Bunu yapıştır.
Heh.
Bak biraz daha.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş.
Hayır ben yapayım.
Yap bakalım. Arkadaşlar bu ilk, ilk slime tecrübemiz. O yüzden daha detaylı olarak diğer tane diğer geri kalan mavi, mor ve turuncu slime'la ve bununla iyice öğrenip
Attırama yapalım.
beraber Kuzey'le oyunlar oynayacağız. Değil mi oğlum? Aha uzattık Kuzey. Uzat uzat uzat. Ana! Aha koptu. Aha onu uzat.
Bak kocaman dil geliyor.
Yavaş yavaş. Kocaman dil gibi geliyor.
Evet.
Arkadaşlar. Slime.
Böcek geliyor şimdi.
Evet.
Bak böcek. Böcek burada yakalandı.
Yakalandı.
Böcek burada yakalandı gidemedi. Bulundu. Bu ne böyle?
Evet. Bakın.
Sınav yaptı bunu.
O ne öyle?
Sınav.
Slime mi yapıştı?
Evet, sınav küsü.
İşte oraya yapışmasın. Dikkat et. Hemen. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Bak şimdi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuzeyciğim arkadaşlara bay bay yapar mısın? Kuzeyciğim arkadaşlara bay bay yapar mısın babacığım?
Ha.
Hadi slime'lar bay bay yapın slime'lar.
Hayır ben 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 yapacağım.
Niye?
Ben küçüldüm.
Sen küçük müsün?
Küçüldüm.
O zaman baba yapsın, tamam. Büyük baba yapıyor o zaman. Arkadaşlar bay bay. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.
Bak geliyor.
Hadi bay bay.
Ne geliyor korumu.